Arkadaşın ellişer lira değerinde milyon puan kazanın. Üstelik sınır yok. Ne kadar çok arkadaş, o kadar çok milyon puan, o kadar çok eğlence.
Milyoner.
Bilyoner Tek Pota Ligi'nde çeyrek final heyecanı sürüyor. Final Four'a çıkan bir diğer takım daha belli olmuş oldu. B S H Çerkezköy Solvoyo karşılaşmasında otuz bir yirmi birlik üstünlük sağlayan B S H Çerkezköy Final Four'a adını yazdırmış oldu. Şimdi Emre ve Koç Burak'la birlikteyiz. Emre, seninle başlayalım. Neler söyleyeceksin?
Neler söyleyeceğim? İlk öncelikle güzel bir maçtı. Rakibimizi tebrik ediyorum. Tekrar Final Four'dayız. İki sene üst üste. Bunun heyecanı da var. Her zaman dediğimiz gibi geçen sene söylemiştik. Hedefimiz şampiyonluk. Umarım bu sene şampiyonluğu alacağız.
Koç, sen neler söyleyeceksin?
Ee, şu an son dörde kalan takım gerçekten e, çok kuvvetli. Birbirlerine e, diş geçirebilecek rakipler. Tek, tek pota liginin heyecanı asıl şimdi başlıyor. Bakalım.
Şimdi T J K Let's Club karşılaşmasından galip gelenle eşleşeceksiniz. Bu karşılaşmada rakibinizin kim olmasını istersiniz?
Bana göre benim için hiç fark etmez. Rakip rakiptir. Biz rakibimizin ismine bakmıyoruz. Biz tamamen basketbola bakıyoruz. Çıkıp kendi oyunumuzu oynuyoruz. Her seferinde de başarılı olmaya çalışıyoruz gördüğünüz gibi.
Koç, sen neler söyleyeceksin?
Aynı şekilde şimdi herkesten bir T J K beklentisi var tabii ama e, göreceğiz bakalım nasıl olacak.
O zaman gelecek olan rakiple birlikte başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, B S H Çerkezköy'den Emre ve Burak'ın açıklamaları bu şekildeydi. Şimdi T J K Let's Club karşılaşmasıyla sizlerle birlikteyiz.
Bilyonerde iyi arkadaş gol getirir. Getirdiğin her arkadaş için hem sen hem arkadaşın ellişer lira değerinde milyon puan kazanın. Üstelik sınır yok. Ne kadar çok arkadaş, o kadar çok milyon puan, o kadar çok eğlence.
Milyoner.